Benim kullanacağım metot istikrarlı bir özelliğe sahip olmalı. Eğer bir çıkış planımız yoksa bu bir iş değil, bu bir gamble. Yani kumar. Burası bir birim, burası bir birim. Totalde bana kazandırır mı? Hayır, kazandırmaz. Herkese tekrardan merhaba. Bu videonun konusu kar alma, yani take profit yapmayla alakalı. Take profitimizi nereye koymalıyız? Matematiksel olarak oranı ne olmalı? Take profit kullanmalı mıyız, kullanmamalı mıyız? Take profit'i hangi metotlarla kullanabiliriz? Bu konulardan sizlere bahsedeceğim. Ve sizlere çok güzel bir kar alma stratejisi göstereceğim. Şimdi hep birlikte o kısma geçelim. Öncelikli olarak take profit kullanmalı mıyız? Sadece take profit olarak düşünmeyelim. Herhangi bir işleme girdiğimiz zaman o işlemle alakalı her zaman işlem süresince bir çıkış planımız olmalı. Take profit koymak bir çıkış planı mıdır? Evet, çıkış planıdır. Fakat take profit'e gitmezse ne yapacağız konusu da bir çıkış planıdır. Eğer bir çıkış planımız yoksa bu bir iş değil, bu bir gamble. Yani kumar. Bu konu tartışmaya açık bir konu da değil. Çıkış planı yoksa bu iş bir kumar. Bu resme hep birlikte bakalım. Burada stop mesafemiz bir birim. T1 seviyesi 1 birim. T2 seviyesi 1,5 birim. T3 seviyesi 2 birim. T4 seviyesi 2,5 birim. Ben böyle bir long işleme şu noktadan, şu seviyeden giriş yaptığım zaman burada take profit seviyesini konuşuyoruz sadece. Stop loss konuşmuyoruz. Bu videonun konusu sadece take profit ile alakalı olduğu için stop loss ile ilgili ben geçmişte videolar yapmıştım. Daha yeni videolarda yapacağım. Bu stop loss ile ilgili oldukça fazla video yapacağım. Çünkü stop loss gerçekten önemli bir konu. Şimdi sadece take profit konuştuğumuz için bu videonun konusu take profit olduğu için stop loss konusuna burada giriş yapmıyorum. Peki matematiksel olarak ne olmalı? Ben örneğin bire bire take profit koyduğumda burası bir birim, burası bir birim, totalde bana kazandırır mı? Hayır, kazandırmaz. Ben bu konuyla ilgili birçok insanla görüştüm, birçok insanla tartıştım. Genellikle bu işin profesyonellerinin söylediği take profit'in stop mesafesinden daha büyük olması gerektiği ve ortak görüş genellikle 1,5 ve daha üzerinde take profit konulması gerektiği. Zaten birebirle çalıştığımızda spread var, bazılarında komisyonlar var, masraflar var. Onları da düşünmemiz gerekiyor. Totalde birebir bize kar yazmayacaktır. Sizin sisteminizin win rate'i %70 olabilir, 75 olabilir, 80 de olabilir.
O win rate değişkenlik gösterir. Çünkü piyasa koşulları sürekli değişir. Sürekli değişir. Sürekli değiştiği için bugün %75 bize kazandıran bir trading sistemi aradan belli bir zaman geçtikten sonra win rate'i %50'lere, %40'lara bile düşebilir. %50'lerin altına düştüğünde zaten birebirlik bir sistem kesinlikle kazanmayacaktır. Zarar ettirecektir. O sebepten ben de aynı görüşteyim. 1'e 1,5 ve daha üzerinde olmalı. Peki biz bu take profit'i sabit kullanabilir miyiz? Yani her seferinde ben 1'e 1,5'a mı koymalıyım? Ya da 1'e 2'ye mi koymalıyım? Ya da 2,5'a mı koymalıyım? Bunu sabit kullanmanın da doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü biz trend yapan piyasalarda farklı yere koyarız. 1'e 2'ye koyabiliriz. 1,5'a 2'ye, 3'e, 5'e denk gelebilir. Range marketlerde bize başka bir şey verebilir. Kanallarda bize başka bir şans verebilir. Demek ki bunu sabit kullanmak da doğru değil. Dikkat etmemiz gereken konu ne? 1,5'tan daha büyük olacak. Ortalaması 1,5 üzerinde olması gerekli. Evet. Şimdi bir metot konuşalım hep birlikte. O metot üzerinden sizlere güzel bir take profit stratejisi göstereceğim. Şimdi önümüzde şöyle bir resim olduğunu düşünelim. Burada bir yukarı yönlü trend var. Bu trend yukarıdan bir dönüş yapıyor. Sonrasında aşağıda şurada bir akümülasyon dönemi geçiriyor. Ve burada hareket oldukça zayıflıyor ve sonrasında dönüşe geçiyor. Ve ben de böyle bir şeyi gördüm. Dedim ki ben şu seviyeden giriş yapacağım. Stopumu da şuraya koyacağım. Şuradan giriş yapacağım. Peki take profitimi böyle bir yerde nereye koymalıyım? Şimdi bu konuyla alakalı birkaç tane take profit seviyesi belirleyeceğim ve biz burada bu take profit seviyelerinden en realistik olanını hep birlikte belirlemeye çalışacağız. Neden en realistik olanını seçmeye çalışıyoruz? Çünkü bu iş bir kerelik bir iş değil. Bu metot bana yarın da lazım, diğer gün de lazım, bir ay sonra da lazım. Ömrümün geri kalanında bana devamlı lazım. Ve ben istiyorum ki benim kullanacağım metot consistent özelliğe sahip olmalı. Benim kullanacağım metot istikrarlı bir özelliğe sahip olmalı. Bir kere de bana 1'e 5, 1'e 10 verecek bir metot bana diğer girdiğim işlemlerde 10 kere de işime yaramıyorsa o metot benim işime yaramaz. Kullanacağım metot benim devamlı işime yaramalı. Peki şimdi şu yapıyı hep birlikte konuşalım. Ben şuraya low diyorum. Düşük seviye. Şuraya high diyorum. Peki burası higher low diyorum. Burasına higher low diyorum. Buraya higher low diyorum.
Buraya high demiştim. Buraya higher high diyorum. Buraya higher high diyorum. Buraya higher high diyorum. Tepelerin tepesi, tepelerin dibi gibi düşünebiliriz. Şimdi higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Tekrar geri çekiliyor. Buraya geldiğinde ne bekliyorum? Tekrardan bana bir higher high yapmasını bekliyorum. Fakat yeni bir higher high yapmıyor. Buradan sonra aşağı yönlü trende geçiyor ve şöyle bir kanalın içerisinde aşağıya doğru gidiyor. Peki o zaman ben şunu diyorum. Diyorum ki bu yukarı trendi, güçlü yukarı giden trende aşağı yönlü çeviren satıcılar, güçlü satıcılar nerede? O güçlü satıcılar tam olarak bu bölgede bulunuyorlar. Evet, o güçlü satıcılar burada olduğu için bu trendi aşağı yönlü bu tarafa çeviriyorlar. Peki, şimdi bu güçlü satıcılar buradaysa eğer bu tip bölgelerde biz genellikle ne ile karşılaşıyoruz? Arz talep bölgeleriyle karşılaşıyoruz, değil mi? Peki nasıl oluyor arz talep bölgeleri? Böyle arz talep bölgeleri olmuyor mu buralarda? Böyle yan yana bir yükseliş bir düşüş mumu, bir yükseliş bir düşüş mumu. Şöyle bir engulf mumla birlikte kırılıyor, böyle yapılar bozuluyor ve sonrasında aşağı yönlü düşüş trendi başlıyor, değil mi? Demek ki ben böyle arz talep bölgelerinin olduğu yere take profit koyabilirim. Şimdi burada 3 tane 4 tane take profit seviyesi belirledim. T1, T2, T3, T4 dedim yine aynı şekilde. Bu take profit seviyelerinden hangisi realistik, hangisi değil? Şimdi o konuyu hep birlikte tartışalım. Eğer güçlü satıcılar bu bölgede bulunuyorlarsa bana göre benim mantram, ben bu güçlü satıcılara gelmeden önce burada karımı alıp çıkmam lazım. Burada bu güçlü satıcılara gelmeden önce karımı alıp çıkmam lazım. Çünkü bu buradan geriye dönebilir diye düşünüyorum. Aramızda metodu T2'ye koyduğunda, şuraya koyduğunda kar alan arkadaşlar vardır. T3'e koyduğunda, en tepeye koyduğunda kar alan arkadaşlar vardır. Daha yukarılara koyduğumuzda kar alan arkadaşlar olabilirler. Eğer bunu istikrarlı hale getirebildilerse devam etsinler. Devam etsinler. Bana göre buradaki en realistik kar al seviyesi T1. T1 T2'ye göre daha realistik. T1 ve T2 T3'e göre daha realistik. T4 de realistik değil. Sebebi çünkü buraya koymam için hiçbir sebep yok. Yani niye buraya koyuyorum? Hadi buraya koymamın bir sebebi var. Bunun da bir sebebi var. Bunun da bir sebebi var. Bunun bir sebebi yok.
Dediğim gibi en önemlisi bunu istikrarlı hale getirebilmek, devamlı hale getirebilmek, sürekli kullanabilir hale getirebilmek ve konforlu olarak sistemimizi kullanmak. Bu mesafe, şu stop mesafesiyle şu take profit seviyesi bazen 1.5'a denk gelebilir. Bazen 2'ye denk gelebilir. Bazen 2.5'a, 3'e, 5'e de denk gelebilir. Bunun ne kadar geri çekildiğine bağlı olarak değişecektir. Ve biz de ona göre trade'lerimizi yönetip daha başarılı, daha güzel, daha karlı ve istikrarlı işlemler yapabileceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Herkese bol başarılı trade'ler diliyorum. Görüşmek üzere.